Arkadaşlar hepinize Şefaatli ilçesi Akcami köyünden İrfan abinin tarlasından hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Cumadan çıktık. Hayırlı cumalar, güzel bir eser yaptırmış tarlasının içine. Dedik onda güzel bir haberini yapak dedik. Bir program çekelim dedik. Sağ olsun İrfan abi dedi, hay hay Ünal Bey dedi, gel dedim. Evet İrfan abi, hayırlı uğurlu olsun. Yonca'nın içine güzel bir G E S güneş enerjisi yaptırmışsın. Harika bir şey. Nasıl oldu? Nereden icap etti? Bu nasıl oldu? Aklına nereden düştü? Bir, sen bir, hangi köylüsün?
Ünal Bey baştan.
Neredesin? Bir de onda kendini tanıt, millet vatandaş görsün.
Ha.
Evet.
Ben Akcami köyünden İrfan Gülhan.
Gülhan, evet.
Ünal Bey hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun İrfan abi.
Ünal Bey, ben seksenden beri bir fiil su motoru, sonta, kuyu uğraşıyorum.
Evet. Su motorundan mazotuna uğraşıyorum diye.
Şurayı her sulamam bir milyara mallı.
Evet. Bura, bura kaç takar yoncan İrfan abi?
on beş dakika.
on beş takar. bir milyara mal oluyor değil mi?
Her sulamam. Bir, bir biçimi, bir biçimi iki sefer suluyorum, iki milyar yani.
He, cebinden iki milyar çıkıyor.
Yani senede beş sefer biçiyorum.
Evet. Evet.
on milyar sadece mazota para veriyorum. Su motorun par he.
Evet, İrfan abinin oğlu da geldi sağ olsun. Evet, beraberler. He.
Su motorun parçası falan hariç.
Sağ ol abi.
Bu, he, mazotu söylüyorum ben, mazotu sadece.
Hariç. Bu gider değil mi? Bu bir, bir, bir dönem için gidiyor bu.
He, bir senelik, bir senelik, bir senelik.
Bir sene için. Evet. Evet.
Ha, arkadaşlar tavsiye ettim. Gittim sonradan bir mühendisi getirdim. O da kurdu sağ olsun.
Evet.
Bir lira çıkmıyor cebimden.
Şimdi cebinden çıkmıyor değil mi?
Bir lira çıkmıyor.
Sen bir yıllık masrafı buna,
Yani en geç ben iki senenin içinde, bura bana otuz beş bin liraya mal oldu. Ben iki senenin içinde amorti ederim burayı.
evet. Bunu ileride de evine elektriği de verme imkanı var değil mi?
Ya şimdi bundan kırk gün sonra sokar, istesem çatıya kurdururum.
Evet.
Enerjimi üretirim.
Kendi evinde enerji üretirim diyen ama diyen değil mi?
He. Tabii tabii. Sen
Süper. Hayırlı olsun abi. Su ne kadar basıyor abi?
sağ ol abi.
Kaç fiskiye basıyor? Biz, şimdi biz burada da görüyoruz gerçi.
Vallahi şu, şu an için on tane fiskiye çeviriyor.
Evet.
Şu, şu gördüğün, gördüğün ağaç buradan yedi yüz metre.
on tane fiskiye çeviriyor, evet. Büyük ağaç, evet, orada bir ağaç var. Oraya kadar. yedi yüz metre, evet.
Oraya kurdum, denedim. Mühendise parayı öyle verdim, çalıştırdım.
Evet. Evet. İrfan abi süpersin.
Parayı öyle verdim kuran adama.
Evet.
Öyle rastgele olur mu?
Evet.
Adam da denedi. Kuyumda olan su bu kadar halihazırda.
Evet.
Baharın on beş yirmi fiskiye oluyor. Güneş bol olursa vay yavrum vay. Bizim Şefaatli ve Yozgat toprağında güneşten bol bir şey yok Allah'a çok şükür.
Yok değil mi?
He.
Şimdi mazot derdinden kurtuldum diyen İrfan abi.
Wow. Keşke traktöre de böyle bir şey yapsalar ya.
<laughs> Değil mi? Harika. Na, İrfan abi nasıl? Yonca nasıl? Güzel suyu verdiği zaman çıkıyor değil mi yonca?
Tabii canım, baksana şuna bak, duman ediyor. Bir o yanını çek ya, bir o yanı duman ediyor.
Dur. Çekeyim. Tamam gel şöyle gel.
He, su motoru, su motorunu Allah canını alsın.
Gel şöyle gidelim. <laughs> Değil mi abi? Bu güneş çıkarandan Allah razı olsun değil mi?
Oo. Ha.
Bak Şefaatli'de G E S projesi de bitti. Ne güzel oldu. Şimdi belediyenin kesesine aile nakit para giriyor.
Ha. Tabii canım.
Heh.
İrfan abi şuradan tam ağacın oraya kadar çıkarıyor değil mi bu enerji?
Buradan oraya yedi yüz sekiz yüz metre.
Metre.
Oraya kadar denedim. Parayı ona verdim. Öyle verdim. Yoksa vermem.
Belki bir kilometre bile.
Bir kilometre, evet doğru söylüyorsun hocam. Bir kilometre var, bir kilometre var, doğru söylüyor.
Yani denesen gidecek belki.
Yaklaşık sekiz yüz metre.
Güneş ne kadar hız şey olursa hocam o zaman İrfan'a.
Vallahi yüzde yüz oldu muydu? Şunu, şöyle fiskiyeleri zapt demiyorum.
<laughs> Of, of güzel.
Bu, yeter ki bulut olmasın.
Güzel, güzel. Evet İrfan abi sana evet. Bir de onunla konuşalım. Evet abim.
Konuş.
Hayırlı olsun, kolay olsun.
Sağ ol Ünal abi.
Güzel bir proje uygulamışsın.
Hoş geldin.
Sağ ol abim, canın yerim. Dediler ki Akcami'de bir güneş enerjisi yaptırmış İrfan e, Gülhan abi dediler. Ben de dedik ki tabii biz ne demek çiftçi deyince bizim akan sorular duruyor bizim Kabakini Postası.
Evet.
Arkadaşlar bu e, paylaştığımız videolarımız Kabakini Postası YouTube kanalında paylaşacak, haberiniz olsun. Instagram'dan, Face'ten. Abim tekrar hayırlı olsun abim.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Hoş geldin.
Güzel bir proje abim.
Evet abi, işte araştırdık.
Evet.
Uyguladık işte abi, görüyorsun.
Evet.
Şu anda bedava sulama yapıyor.
Değil mi?